Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eymen'le PvP atacağız. İkinci round değil. Az önceki sayılmıyor.
Onu sayıyoruz ama biz Bir değil kaldı.
Yok, o sayılmıyor ya. O video değil ama. Yok, 8 8.
Hayır,
O sayılmıyor. Ya ama öyle olmaz. Hatta oku değiştir falan dedim. O yüzden neyse. 1 2 3 başla. Sen ne yapıyorsun?
Taktiksel oynuyorum.
Taktiksel mi oynuyorsun? Gel bakalım. Bu ne? Gel. Hop. Senin kalkanın yok. Tak kalkanı tak, kalkanı tak, kalkanı tak. Heh?
Lan.
Lan ben nasıl yandım?
Sen vurdun bana.
Bir dakika benim. Şöyle.
Sen de yedin ama.
Sen de yedin. Ama bende kuvvet var. Yani sen daha çok yedin. Hadi onu tut, tuttu tuttu. Şu kalkan o tuttu, tamam.
Yan sen de.
Şöyle. Tamam, şu okları alayım ben. Sonra senin yanına yaklaşayım ve
Bir dakika, ben niye olmadı?
Vuramadın.
Hayır, şey obsidyen olmuşum, elime farkında değilim.
Bir dakika, ben ne yapacağımı biliyorum.
TNT koyacaksın.
TNT'm yok ki. Tam Obsidian TNT patlatmıyor. Ben bunu sen istedin galiba. Oğlum lan. Şöyle. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şöyle. Tamamdır. Tamam. Bir tane tuttursam bayağı hasar yiyeceksin şu an. Tamam, artık şöyle. Bayağı hasar yedin.
Şunu al bakayım. Vur bakalım. Bir dakika bir dakika Eymen dur bir dakika. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Biz sabah yaptık. Şöyle. Senin kalkanın canı bitmek üzere, onu fark ettim.
Bir dakika dursana. Bir şey almaya koşun.
Oğlum alma, hayır süre yok. Süre doldu. Alma alma.
Tamam, diğer roundda alayım.
Diğer roundda al. Gel bakalım. Dur. Haha kendine vurdum. Şöyle. Çok iyi vurdum. Yan bakayım. Bir de oradan vurdum. Aha çok iyi tutturdum ama ben onu. Ver bakalım benim oklarımı. Şöyle bir şey yapacağım. Envanterden alacağım, yok. Başka bir şey yok. Hop. Tamam. Sen de bunu ye bakayım. Sonra bunu ye. Sonra artı bunu ye.
Nasıl yiyorum?
Lav attım çünkü. <laughs> Bir şey yemezsen ölebilirsin. Çünkü lav bayağı vuruyor. Kalkanın canı kaç acaba? Senin şu an çok merak ediyorum. Şu anda kaç tane dairemiz var? 7 değil mi? Hı?
6 kaldı.
7 lan. Bu daha bitmeden. Şu anda eğer bu bitmez. Yani bunu da sayarsak 7 ama.
Evet.
Yaksana be.
Lan?
Ne oldu?
Atın üzerine binmiş, az önce at vardı.
Selam.
Valla şu anda birazcık kendimden birazcık kötü oynuyorum. Fark ettin mi? Sen biraz kötü oynadığın için, değil mi? Fark ettin değil mi?
Yok, kötü değil de sen sanki telefona alışamadın.
Yok, alıştım. Ben biraz bilerek kötü oynuyorum. İyi oynayayım mı? He?
Olmaz ki.
Tamam. Bunu o zaman şöyle bir şey yapacağız şimdi. Bunu yap. Sonra. Gel bakalım. Vallahi bak kaçtı, iyi oynayın. Neyse.
Ben de yeni blok koyuyorum.
Gel. Kalkanım gitmek üzere. Oy. Şöyle. Şöyle.
Nasıl seviyorum lan?
Woohoo! Ha?
Nasıl ölüyor ki?
Flok attım. Neyse.
Bir de yeni roundda bir şey alacak.
Tamam, bu ikinci round. Şu an 2 lan, 3 olursa 5 tur kalıyor.
3.
Şu an 2. 6 tur var.
5 tur var arkadaşlar.
6 ya, 6 dedin sen. Hatta bunu sayarsak.
İstiyorsan hiç bırakalım.
Ya 7 dedin hatta bunu sayarsak. Şey yaparsak 6 oluyor.
İstiyorsan direkt bitirelim.
Yok.
Ben daha fazla yapamam.
Niye?
Yeniliyorum zaten, hiç keyif de almıyorum.
Ya oğlum ya video çekiyoruz işte ya. Hadi not lütfen, tamam. Hadi 5 tur diyek.
Bir dakika, 2 dakika çıkacağım.
Tamam çık. Ben bir şey alıyorum.
Bir şeye bakıp geri çıkıp geleceğim.
Tamam. Şunu al. Lan be, oyundan attı, oyundan attı, oyundan attı. Tamamdır, hadi gir.
Bekle dedim ya, bir şey yapmaya çalışıyorum.
Ben ne yapsam ki? Ne alsam? Şunu yenileyim ya da yok, boş ver ya. Kalsın.
Ne olsun?
Bir tane Skyblock haritasına girdim, bir şey deneyeceğim.
Tamam, geri geleceksin değil mi?
Hı hı.
Tamam. O sırada ben de videoyu durdurayım ya. Arkadaşlar birazcık sorun olduğu için 5 tur 2'ye indi. Yani çok hem video zaten 9 dakika olmuş. 2 tur daha atalım. Sonra çıkayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Son iki round.
Son 2 round kaldı ve arkadaşlar bu arada biraz yenilemeler yaptık. Neyse başlayalım. Hop. Tamam. Şöyle yanına geleceğim. Vur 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 vur. Gel bakalım.
Seni okla öldürüyor muyum?
Yo.
Kaç canın var?
Full. Lan dur, bu bir dakika, bu sayılmaz, bir dakika, bu sayılmaz değil mi?
Nasıl bu? Niye?
Çok bir de direkt öldüm, bir dakika.
Bir şey olmaz.
Ben yanlış oku kullanıyorum.
Sayılır oğlum, bir şey olmaz. Ne kullanıyor?
Ben andasar oku kullanıyormuşum. Sayılmaz. Sayılmaz bu bence.
Sayısın yok ya. Sıkıntı yok.
Tamam o zaman.
Bence yaratıcıya geç ama şu an.
Geçmeyek şu an yaratıcıya.
Tamam hadi o zaman. Son tur. Arkadaşlar.
Son tur arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3. Dur bakalım. Tamamdır. Bir dakika.
Niye senin hala canı full?
Ya ben yanlış ok kullanıyorum ki. Neden yanlış ok kullanıyorum anlamıyorum. Bir dakika. Şu an olması lazım. Şu anda doğru ok olması lazım. Bakalım. Evet. Lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, sen lav attın değil mi bana? Ama dur, benim kovam yok ki. Neyse. Oy, tutturdum. Tamam gel. Sen tamam, bunu sen istedin ya.
Hile yaptı.
Dur lan. Şöylemesine gelsem. Sen az önce lav almışsın demek ki. Şöylemesine bir tane lav koysam.
Öldüm galiba ben.
Bence de. Canın kaç ki? Altın elma ya, altın elma. Suyunu istersen kuruturum ama lav gider.
Senin kaç tane altın elman var?
Şimdi.
59. Tamam. Sen ne yapmışsın lan buraya, neyse. Gel bakalım. Bir dakika, bir eşya değişimi yapacağım. Tamam.
Bunu nasıl kullanıyoruz?
Neyi?
Rüzgar.
Söyleyemiyoruz maalesef onu.
Maalesef bak daha başlamamıştık.
Oğlum ne başlamaması? Tamam, söyleyeyim mi? Böyle aşağı zıplayarak şu basacaksın. Aşağı zıplayarak bas. Bir dakika.
Ya benim okum bitti.
Nasıl?
Hı hı.
Hiç mi okun yok?
Sıfır.
Nasıl? Dur.
Vermeyecek ya istiyorsan.
Yaratıcıdan hiçbir şey alma. Yani sadece ya yap. Atma alma.
Alacağım hadi ya. Gerektir beni.
Sen geç. Şimdi ne yapacağız? Bu round sayılmıyor değil mi?
Sayılıyor. Bu sonuncu round.
Tamam, bu sonuncu round o zaman.
Zaten.
Hadi bakalım sonuncu round.
O ko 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 go. Zarar verme oku.
Ben dur, zarar verme oku değil, zehir oku.
Ha, zehir oku.
Normal zehir 15 saniyelik ok.
Nerede? Hangi renk?
Yeşil, yeşil. Bak zehir yazdığında bu. Kalkan mı canım? Kaç bakacağım. Sarı bayağı gitmiş.
Ne?
Bayağı gitmiş. Neyse.
Hadi.
Bir dakika, ben de bir şey alıyorum. Aldım.
Bekle dur 2 dakika. Başlat.
Bir dakika. Bir şey alacağım.
Ben de bir şey alacağım bekle.
Oh, yedek iksirler de alayım ben.
Tak tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Dur vurma lan.
Yaşasın altın.
Atma. Hayır. Ver ver onları, ver ver ver.
Aldım.
Ya ver.
Şaka şaka almadım.
At.
Almadım ki.
Nasıl almadın?
Gelmedi bana.
Ya hayır tam emin misin?
Dur ver veriyorum.
Gelmiş mi?
Evet. Ama lav gelmemiş.
Love.
Ha, lav gelmiş al.
Tamam, ikisini de at. Tamam.
Hemen elmanın hepsini attım. Neyse.
Yap dur. Ben sana atıyorum.
Bir kısmını at.
Bende bu kadar vardı.
Bunu at bana.
Al. 4 tane vardı ben. Dur.
Ver. Almadı. Ver bana geliyor. Neyse boş ver ya.
Al al.
Hadi at. Aldım.
Şimdi ben şunları bir envantere düzenleyeyim.
Ben de düzenleyeyim ben. Tak tak kapıda kim var? Şu an.
Lan oyundan attı. Hayır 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 hayır, oyundan attı, oyundan attı.
Evet.
Evet, son round arkadaşlar. 1, 2, 3 başla. Ben tavuğu vurdum. Bir dakika, ben nasıl yandım lan? Anladım.
Böyle ben koymadım. Niye kendini patlatıyorsun?
Kendini patlatmıyorum. Bak sana geliyordu az kalsın ok. Hatta vurdu sana biraz.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı. Oldu.
Bunu sana atmıyor.
Basacaksın. Aa, yanlış yere yolladın. Hadi kalkan git artık. Bu.
Lan ne yaptın?
Patlattım.
Aa, tableti.
Bayağı yok ettim oraları. Neyse.
Lan. Bu ne?
Ne oldu?
Bana geri nasıl döndü?
Sadakat var. Nasıl ama hareketi gördün mü? Gel.
Hı hı. Ne obsidiyenim yok ya. Kafayı yersin.
Bitti mi? Dur. Vurma. Saati gündüz yapıyorum. Ha, gürzle vurmaya çalışacağım bana galiba. Okey. Şöyle bir değişiklik yapalım. Sonra şunu at bakayım bana. Okey. Şimdi çok güçlüyüm. Bir tane durabilsem. Tamam gel lan. Gel bakayım.
Bekle hatta bir şey bakacağım.
Bu sefer sen yap. Dur. Havayı açık yap. Havayı açık yap.
Tamam bekle.
Dur hatta ben yaptım.
Ben yaptım bile.
Ben yaptım ki.
Yaptım.
Oğlum sen sabah yaptın.
Hı, açık yap. Bekle bekle dedim.
Tamam dur pardon. Sen de bana vurmuştun bir kere.
Lan.
Bekliyorum. Yaratıcılar değilsin değil mi sen?
Yok.
Tamam bekle. Vuruyorum. Ah. Neyse. Şu hareketimi... Lan az kalsın durduruyordum. Şu hareketimizi yapalım bir.
Ada sana oldu.
Of.
Çok iyi ya.
Tamam tekrar. Bir dakika.
Ama ben kazandım, bitti bitti, roundlar bitti.
Neredesin? Sen kazandın mı?
Evet.
Hayır, ne alakası var? Ben seni kaç kere yendim?
Hayır hayır. Bu roundu kazandım diyorum.
Son bir kere lütfen.
Hayır.
Lütfen. Lütfen.
Hayır.
Benim için lütfen. Lütfen.
Tamam.
Teşekkürler. Son kere. Yaratıcıya geçmek yok.
Ama taktiğim güzel değil miydi?
İyiydi. Neyse bir kere yendin. Ne? Oğlum kaç tane okun var lan senin? Neyse.
Neyse bana hasar gelmedi.
Vurdum bir kere vurdu gördüm. Dur. Dakika neden alev olmadı lan o?
Ay lavım gitti.
Kuruttum lavını kuruttum. Yes.
Sen bekle lan.
Tamam. Vur. Canım yarım kalbim gitti. Bir dakika ben şunu sana şey yapayım da. Şöyle. Kalkanını kırdın galiba. Yok. Neyse kıracağım. Gel bakalım. Şimdi hız iksiri olmamama rağmen hız iksiri olmuş gibi koşacağım. Hadi bakalım. Okey. Bayağı yaklaştım sana. Hop. Vur. Tamam. Şöyle dursak. Tamam. Kaç altın elman var la senin?
42 ama normalde 49'du.
Benim 57 var. Ben sana attım ya ama.
Benimki almadı.
Çok iyi vurdum. Suyunu kurutayım mı? Arka kurutamadım, neyse. Vur, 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 vur. Bayağı vurdum. Neyse şunları alayım ben. Oho ho ho ho, bütün okları topladım. Sonsuzluk var ama gerçi.
Bırak abi, bir şey olmaz.
Şimdi aldım. Nasıl kendini kurutacaksın? Oo, lan bir dakika. Şarj kaç? %5. Dur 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 Eymen. Hızlıca. Eymen, kalkanının canı kaç la senin? Hı? He?
Hı.
Bir baksana. Vurmayacağım.
Bir.
Bir mi?
Ne, bir gibi bir şey.
Dur, yok edelim o zaman. Öh. Oh oh. Bye. Kaçma.
Kanka ciddi misin?
Taktiği gördün mü? Güzeldi.
Valla az daha vursaydım ölmüştün. Ama şurayı bir patlatak mı? Yok hatta boş ver ya. Şöyle çık. Bye. Tamam. Şimdi burada şarjım kaç? 5.
Ya inek çok çık önümden.
Bana da vurdu.
Alper. Elimde su var.
E.
Hani kurutmuştum.
Ya su olduğu için tam kurumuyor ama şuna ne dersin? Lan dur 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 alayım, dur alayım. Neyse, bayağı canın gitti değil mi orada?
Canım full. <laughs>
Ay, barışçıl ya o yüzden. Şu kalkanını kıracağım. Ne yapıyorsun oğlum? Şöyle. Kalkanın canı şu an yok değil mi? Sıfır. He?
Kalkanımı yeniledim ki.
Nasıl?
Bildiğin.
Yeniledin mi?
Evet.
Bende de aslında yedek kalkan var ama şu an yenilememe gerek yok. Daha canım bayağı. Ya ne vuruyorsun? Hayır. Ben eşya değiştiriyordum. Hayır dur. Dur. Vurma. Vurma. Bekle. Vurma lan. Dur bir dakika. Tamam canım yenilendi. Şimdi vur. Kırıldı. Kırıldı galiba.
Senin okun niye çıkmıyor?
Çünkü ben bir sürü stack ok aldım. Ha zaten sonsuzluk var ki yok yayda.
Ya.
Yes öldüm. Tamam. Şimdi bitti değil mi?
Hı hı.
Şunu da yapalım ama bir. Arkadaşlar şunu yapmadan olmaz.
Çıktım ki.
Biliyorum. Ama buraları patlatıyorum. Ve patla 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 patla. Tamam. Şu suyu da kurutalım. Aha, oyundan çıktı. Şöyle. Çık çık. Şuraya atla al. Bir dakika. Son obsidyenimi şey için kullanacağım. O suyu kurutmak için kullanacağım.
İnşallah kurur. Tamam, bu kurudu. Bu orada artık yavaş yavaş kurur o su. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.